Evet abi, Farthest Frontier'da en son nerede kalmıştık? En son belediye binamızı ikinci seviyeye geçirmiştik ve yeni binalar açılmıştı. O yeni binaları atacağız ve de tarıma artık bir girişeceğiz yavaştan. Çünkü bu insanların beslenmesi lazım. Ha şu an yemeğimiz bol bol var ama olsun. Tarımdan hem bir şeyler üretiriz, iplik miplik, onları da satarız. Şu an o kadar fazla kaynağımız yok abi. Şöyle bir şuradan ağaçları toplayın diyeyim ben. Boşta olanlar bir ağaç toplasın bize çünkü bol bol odun lazım. Taşları da toplasınlar. Taş da lazım. Köyümüz güzel. Köyümüz güzel. Burada üretim hanelerimiz var. Üretim haneler. otuz iki kişiyiz. Bak şu clay. Bize clay lazım. Clay şurada. Kil sanırım. Onu aç, onu almamız için de şu vagon shop'u yapmamızı istiyor. Hemen bunu da yapalım. Bunu buraya atacağım da şuraya bir de trading yeri atacaktım. O yüzden bunu ne yapayım? Hocam bunu getirelim. Tamam, şununla aynı hizaya şuraya atalım. Bu da el arabası gibi bir şey. Aynen. Daha büyük, daha fazla malzeme taşınmasını sağlıyor gibi öyle bir şeydi. Hemen önüne de bir yol çekelim buranın. Güzel bak, burası yavaştan toplanıyor burada. Hem ağaçlı toplamış oluyoruz. Artık ikinci seviyede baskınlar gelebilecek. Bize başka askerler saldırıya geliyor yani. Onun için şu kulelere ihtiyacımız olacak. Kulelerden bir tane buraya atalım mı? Şu pazar yeri var. Hatta bu pazarın aslında yanına atsam olabilir de. Buraları tam evlere göre dizayn ettim ya. Öyle bir hata ettik ya. Hata ettik ha. Trading post'u atınca ona göre ayarlayayım bunları. Bunlar ok atıyor çünkü patır patır. Güzel. Bu vagon shop'u yapınca artık buradan madenleri çıkarabileceğiz. Şuraya şöyle bir atalım bunu. otuz altın verelim. Onu yapmamız gerekiyor çünkü o kil sayesinde işte okulu falan ya da hastaneyi onun sayesinde atıyoruz. Bir de altın istiyor ya. Altın çok isteniyor var ya. Sayımız da otuz altıya çıktı. Artık yeni evlere de ihtiyacımız var. Yeni evleri tabii ki şunların arkasına verebilirim. Şuraya şöyle bir dört tane daha ev atalım. Yeni gelecek insanlarımız için yerimiz olsun. Bak bu sanayi bölgesinde şuraya da yol atmamışız. Şuraya da bir yol atalım. Bu arada eğer ki videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bak şunların arkasına da ev atacağım. Burayı öyle bir mahalle olarak kurguluyorum kafamda. Şuraya yol atacağım. Bu yolu şimdiden atayım çünkü tarlanın alanını belirlemek için. Şu tarafın verimi iyi durumda. Burayı tarlaya dönüştürmeyi planlıyorum. Şurada da aslında verimi iyiymiş ama buraya da tarla atılabilir ya. Şuradan başlayayım da. Tarlanın çünkü farklı bir mekaniği var. Ben de tam çözemedim de yarın bir şekilde artık anlatırım. Bu kral buraya altınları getiriyor. Lazım olan altınlardan iki tane getirmiş ama sağ olsun. Ya şu keresteye bir adam daha vereyim. Daha hızlı üretsinler. Yavaş kalıyorlar da ben bir şey de inşa etmiyorum aslında. Bu kaynak nereye gidiyor lan? Evlerimiz geldi artık, elli altı kişilik bir ev alanımız var ki pazar şu an hepsini kapsıyor. Pazar yetmez tabii tek başına. Şuna ben bir öncelik vereyim ya. Evet, gelelim tarım işine. Şimdi tarım işi nasıl oluyor? Buradan seçiyoruz tarlayı. Tarlamızı şöyle beşe beş atabiliyoruz minimum ki ben şöyle bir şöyle yediye altı atmadan önce bir de önüne bir boşluk bırakayım. Çit atıyoruz çünkü. Hayvanlar gelip de ürünlerimizi yemesinler diye. Daha sonra bu tarlaları çeşitlendiririz. Şimdi malzemeye göre, lazım olan şeye göre yediye altılık bir alanda bir tarla atalım. Burayı şimdi ekilebilir hale, hazır hale getirmek için bir çalışma yapacaklar bunun üzerinde. Ondan sonra oraya bir şeyler ekebileceğiz. Bir hayvan saldırıyormuş, buradan bir tane kurt geliyor şu anda.
Kurt şu anda insanımıza saldırıyor. O insanı nasıl kaçıracağız abi? Bu insan evine gitsin. Hemen şu hemen kurda saldırın. Hemen adamın peşinden nasıl koşturuyor bak. Arkadan bizimkiler geldi, bir kılıç dövüşü oluyor ortamda, göremiyoruz şu anda ama kurdu aşırt diye kestiler abi, güzel. Kurdun bir ini mi var acaba ya? İninden mi çıkıp geliyor acaba? Güzel, sonunda bu kil çıkaracağımız yeri kurdular. İki kişi çalışıyor oradan, yavaş yavaş çıkarsınlar getirsinler. Biraz uzak işte ya. Oraya bir yol çekilebilir de. Hatta oraya bir yol çekeyim bak, daha hızlı gitsinler diye şöyle bir. Burayı da hazır hale getirmeleri bayağı bir sürer. Şu an çalışıyor bak bir kişi, iki bin elli iş gücü istiyor burası. Burada çalışırken bir anda çiftçi kıyafetleri giymeye başladı yalnız. Yavaştan kilimiz de birikmeye başladığına göre otuz yedi kişi olduk. Şuraya okulu atsam mı acaba ya? Ya okulu da kullanmıyorum ama bunlar mutlu olsunlar, level alsınlar diye uğraşıyorum evler. Okuldan önce benim sağlık reviri atmam lazım. O da bunun biraz küçüğümüş. Aslında bu güzel. Bunu atayım, yanına da savunma kulesi atayım bak. Şunu at abi buraya. yüz altın, yirmi kil, kırk tane de kalas istiyor. Hadi bakalım. Şu anda tabii asıl bana gereken şey trading post. Bunu da getirip tam buraya atabilirim. Yolun kenarında olması gerekiyor. Aslında şuraya atsam. Ya yağmacılar gelip buna saldırıyorlar. Bunun öyle bir sıkıntısı var. Bunu koruruz ama ya. Tam şuraya atarım. Arkasına yanında kule atarım. Şöyle atın abi bunu da. Şu kilde çalışması için bir adam daha vereceğim bak. Şuradaki kardeşimiz hemen kilde çalışmak için koştur koştur gidiyor kendisi. Ha, bunun adını değiştirebiliyormuş. Adamın adını yanlışlıkla D S A yaptım ya. Adını o zaman Doğan olsun. Niye Doğan olduğunu bilmiyorum. Öyle salladım. otuz sekiz kişi olduk ki güzel. Nüfusumuz yavaştan artıyor. Trading post'u buraya yaptık. Buradaki mantık da şu abi. Şöyle çalışıyor bu da. Buradan malzemeleri satıyorsun ya da malzeme alıyorsun. Tabii gelen tüccarın ne istediğine ya da ne sattığına göre değişir. Şuradaki para senin paran. Bir tüccar geldiği zaman karşıda da onun parası gözüküyor bu Rimworld'deki gibi. Burada örnek veriyorum, ben etlerimi satmak istiyorum diyelim. Buradaki transfer iteme geliyorum. Şuradan seçiyorum böyle. Benim bu depomdaki burada gözüküyor işte. Diyorum ki buraya hocam doksan tanesini getirin diyorum. Bunu koyuyorum. Bak buraya doksan tanesini taşıyacaklar bunun içine. Sonra ne satabilirim mesela? Şu kıyafetlerimden diyorum. Şuradan seçeyim mesela beş tanesini. beş tanesini buraya getirin diyorum. Ayakkabıdan da bir beş tane getirin. Sonra taş var diyor. Taştan bir hadi yirmi tane getirin. O da sırf para kazanalım diye yani. Hepsi taş maş almıyor da genelde birazcık zor üretilecek şeyleri alanlar geliyor. Odundan da bir yirmi tane diyelim. Tamam, bu kadar yeter. Bunları seçiyorum. Bizimkiler şimdi yavaş yavaş malzemeleri buraya yüklemeye başlayacaklar. Bir tüccar geldiğinde de bunun devamına bakarız. Bu çok zor değil. Bak şu an iki tane tüccar geliyor. Böyle öküz arabalarıyla geliyorlar. Bir şeyler satıp almaya. Bunun tam önünde durunca bize bildirim veriyor bu Kingdoms and Castles'taki gibi. Bak şu anda geldi diyor. Şu an tüccarlar geldi diyor. Hem de iki tane farklı geldi diyor. Şimdi bu ablamıza bakıyoruz. Şu yanındaki yukarı doğru bir eğer yeşil ok işareti varsa bu şey demek yani bu malzemenin normal değerinden daha fazla veriyor bu. İhtiyacı var yani. Alta doğruysa biraz da az para veriyor almak için. Satacaksan zararına sat diyor yani. Şimdi bizde şu bizdeki sayıyı gösteriyor. Şu yeşil oklar satabileceğin anlamına geliyor. Bizden bizim satabileceğimiz hiçbir şey almıyor.
Yani bizden almak istedikleri bizde yok. Ya da işte buraya yüklememişim ki ben bunun hiçbirini üretmedim. Şu tarafa olan oksa bize satmaya çalıştıklarını gösteriyor. Mesela bize abi kurutulmuş balık satmaya çalışıyormuş. Tanesini üçten satmaya çalışıyormuş mesela. Ya da silah satmaya çalışıyormuş yirmi üçten. Alacağım mı diyor da bundan alacağımız bir şey yok. Mesela benim buraya depoladığım kaynaklarla ilgilenmiyor. Onlar o yüzden hiç gözükmüyor bile bu kısımda. Burada çalışacak birisi yok diyor. Tamamdır. Şu an buraya bir doktor yolladık. Artık bunların mutluluğu bir artmıştır. Çok az kalmış bak, level iki olacaklar. Tarlayı daha ekemediler ya. Şimdi kilimiz geliyor mu? Kilimiz geliyorsa eğer biz de bir şeyler satmak isteriz orada. Onun için bir çanak çömlek yapalım, değil mi? Çanak çömlek yerini de tam şuraya oturtacak bir şey var mı acaba ya? Buraya da bir şey oturtmak zor oluyor. Şuraya atalım çanak çömlek yerimizi. Önünden de bir yol geçirelim. Unutmayalım, şöyle bir yol geçsin buradan. Şuraya da bir tane bir savunma kulesi atalım artık. Baskın baskın gelecek, mal gibi izleyeceğiz sonra. elli altın istiyor da ya. Bizim altın eksilerde yani. O yüzden ticaret yapmak istiyordu. Aa, Hunter'ımızın oku bitmiş. Ok üretmiyorduk değil mi biz? Şu alandan hiç atmamışım bak. Bu Hunter'ımıza bir ok üretilmesi lazım. Şuraya bir tane de bundan patlatın. Bize bayağı bir kereste gerekecek. Buraya bir marangoz daha vereyim abi. Hızlı hızlı dönüştürün. Evet, şu anda çok sert bir kış geliyormuş. Umarım bol bol yakacak odunun vardır diyor ki bende var ya. Ağaçları yalnız kesilecek ağaçlar az kalmış. Şuradaki ağaçları şöyle bir kesmeye başlayın o zaman yani, ne diyeyim. Etrafı kurutuyoruz kurutuyoruz. otuz dokuz kişi olduk. Bu kışı atlatmamız lazım. Şuraların bir hızlıca inşa edilmesi lazım. Tüccarlar gidiyor. Hayvan saldırıyor. Nereden saldırıyor? Buradan bir kurt saldırıyordu da bizimkiler var ya. Bizimkiler fena ya. Vallahi hemen bir organize oluyorlar abi. İyi bir takım çalışması var. Evet, kış harbiden çok sert geçiyor şu anda. Sert başladı, daha uzun sürecek yani. Yani bu çok altın gideri var abi bu hastanenin filan. Benim altınım bunlara yetmiyor ya. Harbiden ne yapacağız bilmiyorum. Şu anda bunu durdurmak zorunda kaldım yani. Zaten ilaç basamıyoruz şu anda da. Şu an benim bir savunma kulesine daha ihtiyacım var. Yoksa ben başıma gelecekleri biliyorum. Tam şuraya da bir tane savunma kulesi atın. Altınımız yok işte. Burasının diyor kılıcı, oku hiçbir şey yok hocam diyor. Bize yeni insan lazım abi, güzel. Az da olsa bir insan geldi. kırk üç kişi olduk. Şu anda çanak çömlek işlerine girişeceğiz. Bunun sayesinde de artık gelenlere daha fazla satış yapabileceğiz. Ok yerini de açtık. Oklarımızı da basacağız. Avcılarımız ve okçu kulelerimiz çalışmaya başlayacak. Hazır beleşken abi şu evlerin önünden de şöyle bir yol geçirin de. Tüccar geldi. Hemen tüccara bakalım. Evet, bizden odun almak istiyor ki bu güzel. Şimdi satışı da şöyle yapıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Eğer şu tarafa çekersem satın alacağım. O da bana satmaya çalışıyor. Sağ tarafa çekersem satacağım. yirmi tanesini sat diyorum. seksen altın alıyorum. Ama seksen altın benim kasama gelmedi daha. Daha sonra benden başka bir şey almak istemiyor. Ben de şu an ondan bir şey almak istemiyorum. Aslında sabun alınabilir. Sabun temiz olmalarını sağlıyor. Hastalanmalarını engelliyor biraz. Yine de almayacağız. Şimdi işimiz bitti ya bu adamla.
Bu bizim seksen altınımız bu trading post'un deposuna doluyor. Sen buradan transfer gold dersen bu parayı istersen merkeze aktarıyorsun. Merkeze aktardığın zaman da lazımsa kullanıyorlar. İstersen de burada biriktirip başkalarıyla da ticaret yapabiliyorsun işte. Başkalarından bir şeyler alabiliyorsun. Onayladık abi. İstersem de buradan da buraya aktarabiliyorum yani. Mesela bir tüccar geldi, almak istediğim bir şey var. Merkezden buraya para aktarabiliyorum. Ama ben parayı merkeze aktardım çünkü şurada bir okçu kulesi yapmamız lazım. Bu kule bizim okumuz yok diyor lan. Ok üreten biraz hızlı üretin abi, haydi. Çanak çömlekçi sen de bir üretmen lazım ya. Su istedin getirdik. Kil istedin getirdik. Yakacak odun dedin getirdik. Şu ağaçları da toplamanız lazım. Şöyle hızla toplayın abi buralara. Sonunda tarlamız gelmiş. Şimdi tarlanın şöyle bir olayı var. Tarlanın üç yılı var abi. üç yılı ekiyorsun. Önceden planlıyorsun yani. Tıkladığın zaman da ekmek istediğin şey geliyor. Ama tarla mekaniğini şöyle yapmışlar. Şimdi bir verimliliği var tarlanın. Daha sonra tarlandaki otlar var, taşlar falan var. Şimdi bunlar niye önemli? Bunlar çünkü bazı şeyler çok fazla böyle taş, ot falan varsa ben orada yetişemem diye ağlıyor. Bazı ektiğin şeyler de mesela verimliliği arttırıyor. Mesela yonca ekersen eğer toprağın verimliliğini arttırıyor bir sonraki ekimde yani. Ya da bezelye ve fasulye ekersen onlar da toprağın verimliliğini arttırıyor. Örnek veriyorum, sen dedin ki ben keten ekeceğim. Şu flax var ya, bunu ektiğin zaman toprağın verimliliği düşüyor. Ama bununla kıyafet basabiliyorsun. Mesela buğday da toprağın verimliliğini düşürüyor. Bizim için en güzeli aslında bu fasulye ile bezelye abi. Çünkü bunlar hem depoda biraz daha uzun süre saklanıyor olabilirler. Hem de toprağın verimliliğini arttırıyorlar ki toprağın verimliliği şu an gayet iyi zaten. Bu alttaki otları, taşları falan temizlemek için de şu var ya, şu en alttaki, onu seçiyorsun. Mesela ben bunu seçtim diyelim, bu şey demek. Planladığım bu ilk yılın, ki biz bu yılı biraz geçmişiz, şuradaki çubuk onu gösteriyor. Burada otları, taşları temizleyeceğim diyor. Ki alt taraf düzelsin diye. Ben oraya şimdilik bundan bir tane daha ekliyorum. Şimdi temizlesinler diye. Bunu çekiyorum bak buradan. Gelip burayı temizleyecekler. Daha sonra fasulye ekleyeceğim ama fasulyenin ekilmesi için yeterli zaman yokmuş. Bezelye ekin o zaman. Bezelye ekiyorlar. Bezelye zaten hızlı bir şekilde büyüyor. İkinci seneye geçtiğimizde ikinci senede ben fasulye ekin diyorum. Daha sonra bir fasulye daha ekin. Burayı full yemek için kullanacağım bu tarlayı. Toprağı temizleyin diyeceğim üçüncü yılda. Daha sonra da fasulye ekin diyeceğim. Fasulyenin yanına bir bezelye eklenmiyor ama ya. İşte öyle bir sıkıntı var. Bir de bunların tabii sıcaklıkları vardı. Şuna bir bakalım. Fasulye için önemli değilmiş ama soğukta sıkıntı oluyormuş fasulye. O yüzden şurada fasulye ekemeyiz abi. Çünkü bu yılın ilk zamanı soğuk olacak. Bunu bir kaldır buradan. Bezelye peki ne diyor? Bezelye ise ben soğuğa karşı iyiyim diyor. Ben sıcağa karşı kötüyüm diyor. O zaman bunu da burada ekemiyoruz. Bunu da kaldırıyoruz. Soğukta şurada bezelye ekilir. Burada sıcakta fasulye ekilir. Fasulye bu sıcakta bir daha ekilir. Üst tarafta toprağın yani taş durumu maş durumu artık ilk seferlik önemli olmayacak abi. Oraya sıcak havada fasulye ekeceğiz.
Verimi çok artmasa da önemli değil. Böyle bir döngüsü olacak buranın. Şu alt tarafta artık bu toprağın içindeki mineraller gibi bir şey. Şimdi buna kum eklersem eğer bu biraz daha yeşil kısma gelecek. Ama kumum yok benim. O yüzden ekleyemeyeceğim şimdi. Benim şu ana kadar bu tarım işinden anladığım bu. Yani bunu böyle takip edip bir döngü koyup buraları böyle bir kontrol etmek gerekiyor. Baktın mesela verim çok düşüyor. Verimi arttıracak şeyler ekmen lazım ki benim şu an buranın verimi büyük ihtimal artar. Burada bir sıkıntı olmaz. Asıl buğday falan ekiyor olsaydım onu ayrı bir tarlaya ekeceğim. O sıkıntı çünkü buğdayı ektiğin bir yıl verimi düşürecek. Bu sefer diğer yıl mesela verim artsın diye bezelye fasulye yapman gerekecek. Ondan sonraki yıl önce buraları temizleyeceksin taş toprağı, sonra tekrar buğday ekeceksin falan. Böyle bir döngüye sokman lazım yani. Tabii ben yanlış bildiğim bir şeyler de olabilir. Tam emin değilim, o yüzden şu an kesemiyorum. Bunları bir de hayvanlar yiyeceği için oraları bir de çitlememiz lazım. Şuraya şöyle kapısını ver. Etrafını da şöyle bir kapat. Bunlar da odun istiyor var ya. Nüfusumuz kırk dört oldu. Nüfusumuz bayağı hızlı yükseliyor. Ölen giden de yok. Gayet iyi. Kum var mı hocam etrafta? Kilimili bulduk da. Kum olsa o da güzel olur ya. Bu kıyafetçiden bir kişiyi alıyorum abi. Çanak çömlek de dört tane yapılmış. Bak bu bizden kıyafet istiyor bu tüccar. Hem de yirmi bir veriyor abi kıyafet başına. Bunun hepsini sat. Ayakkabıdan da on üç veriyor. Onu da sat. Daha sonra bizdeki kaynaklardan buraya bir şunlara hepsini ekle abi. on tane ekleyin oraya. on tane olduğunda eklersiniz. O çünkü iyi para edebilir gibi geldi. Şimdi hocam sen var ya, seni alayım ben etrafta birazcık gezdireyim ya. Sen şuraları bir aç. Çünkü belki hani kaynak falan vardır buralarda. Demir memir bir şey varsa hani alınır. Orada domuz varmış. Saldırır maldırır, şimdi uzak dur. Burada bir kil yeri daha bulduk. Güzel oldu bak. Ha, kum suyun etrafında olmaz mı ya? Şu anda bir hayvan saldırıyormuş. Sana mı saldırıyor hayvan? Oo, o zaman sıkıntı. O zaman sıkıntı, sen öldün ya. Ah be. Abi var ya. Öldü ya. Bunu ne güzel gezdiriyordum etrafta. Kurt saldırdı, öldü. İlk kaybımızı böyle vermiş olduk. Haritayı keşif de edemiyoruz ki. Hayvan saldırıyor, öldürüyor yani. Bak burada da hayvan saldırıyor. Burası da uzak yer ya. Hocam sen şuna dal ya. Dal, kesin güzel. Kestiniz iyi oldu da bu uzak yerlere hep hayvanlar saldıracak demek. Şimdi boşta olan varsa o zaman bunun yanına bir tarla daha atsın. O tarladan da mesela buğday çıkaralım. Şuraya da bir iki tane daha ev vermemiz lazım. Nüfusumuz çünkü yavaştan artıyor. Ev ihtiyacı geliyor. Bunun arasını boş mu bırakmışım ben ya? elli kişiye kadar geldik ki bu güzel. Çünkü bazı binaları atamıyordum. Çalışacak adam olmayacak diye. Bu var mesela. Bunu atayım. Bu etraftan bir bal çıkarsın abi. O balları da kullanırız. Mum falan yaparız. Mesela tam şunun yanı iyi ağam diyor. Oradan bir bal çıkar sen. O balı da mum yapacağız. Mum yapma yeri evleri etkiliyor mu? Etkilemiyor aslında. Buralara da atılabilir de. Şurası boş mesela. Şuraya hemen patlatabilirim şöyle. Buraya at bunu da. Bu çok lazım mı? Değil. Ama olsun, bulunsun. Kış geldi. Yakacak odunumuz var. Odun sıkıntımız yok. Demire memire ulaşma gibi bir sıkıntımız var. Şu an onlara da bir ihtiyacımız yok aslında ama yavaştan bir ulaşsak olur. Milleti mutlu edecek şeyler yapmamız lazım. Mesela okul gibi, festival alanı gibi. Buraya bir okul patlatsak şöyle. Şuradaki herkesi bir mutlu etsek. yüz elli altın istiyor o. Sağlam istiyor. Arkasına bir de şöyle tam yanına festival alanı atsak. Millet bir Zevkten dört köşe olsa o da yüz elli altın istiyor. <laughs> Bizde hiç para yok. O yüzden trading post'a gel abi. Buraya bir şeyler koymamız lazım. Mesela etimizi koyduk bayağı. Kurutulmuş etimizi. Ama yok yani satın almak isteyen yok. Şunların hepsini ver abi buraya. Bütün çanak çömleği ver. Hepsini satacağız. Kıyafet de basıyorsunuz biz durmadan hayvan avladığımız için. Onlardan da bir dokuz tane ver. Bu iyi para ediyor çünkü. Bu kili verme abi mesela. Kili durduk yere satmayacağım. Kili çanak çömleğe dönüştürüp öyle satacağım mesela. Artık bir ticari bir zeka oluştu. Bizimkiler buradan hasat yapmışlar. iki yüz mesela dört yüz tane ekip iki yüz elli üçünü hasatlayabilmişler. Burada birazcık otlar motlar artmış. Artık onları iki yıl sonra halledeceğiz yani. Hemen bak burası hazır hale geldi mi abi? Yok daha gelmemiş. Daha iki bin elli iş istiyor orası. elli iki kişi olduk ama evlerimiz level almadı ya. Şunları çok geç atıyoruz çünkü. Evler şu anda güzel kıyafetler istiyor. Güzel kıyafetleri veremiyoruz. Neden veremiyoruz? Çünkü o kıyafetler bizden bir şeyler ekmemizi istiyor. Bizden keten ekmemizi istiyor abi. Balcı ne yapıyorsun? Bal üretiyor musun sen? Üret de buradan mum yapalım. Onları da satarız. Baksana şunların bitmesi için yüz kırk dokuz ve yüz kırk sekiz altın gerekiyor yani. Şöyle baktığında fena da bir köy olmadı. Dur bakayım, tüccar gelmiş. Tüccar bizden ne istiyorsun? Çanak çömleğimizi istiyorsun. Gayet güzel. on üçten alırım diyor abi. Satabildiğimiz kadar sana satalım. iki yüz altmış alalım. Ayakkabı da alırım diyor da ayakkabı vermeyeceğim şimdi. Sen bana ne veriyorsun? Sen bana kıyafet, silah filan veriyor da bunlar da lazım da. Çok pahalı abi. üç yüz yetmiş altı falan çok. Harbi çok para. Şu ayakkabıdan bir getirsenize buraya yedi tane ya. Ulan yedi de çok. beş tane getirin. Güzel. beş tane koydular. Hepsini sat. Bir yetmiş daha al. Burada şu an dört yüz seksen beş para birikti ya. Bu paranın üç yüz yirmisini aktar abi merkeze. Oradan da şunlara gitsin, şunları inşa etsinler. Güzel bak, okul inşa edildi ve burası level ikiye geçmiş bu evimiz. Bir tüccar daha geldi. Çok bir kılıçlı saldırıya birisi gelmediği için raid'e çok sıkıntı çekmiyoruz da. Aa bak bu evler level ikiye geçti abi. Hemen fark belli oluyor zaten. Şuradaki bir, buradaki iki. ikiye geçince böyle daha bir güzel gözüktüler yani. Okula da bir hoca verdim. Çocuklara eğitsin diye. Paramız yok sadece ya. Vergilerden döndüremiyoruz abi ülkeyi. Odun toplayan insan sayısı az. O bir sıkıntı yapıyor bize. Yakacak odun var da düz odunumuz kalmadı yani. Güzel, burası da ekime hazır hale gelmiş. Şimdi hocam sen buranın en başına bir etrafı bir toparlaması için bir şey ver. Ondan sonra buraya buğday ekeceğiz. Buğday sıcak soğuk çok fark etmez diyor. Tam şu ortaya ver. Bir yıl sonrasına bezelye ver. Fasulye ver sıcaklar için. Tam arada şey yapamıyoruz ama değil mi ya? Fasulye verme o zaman. Toprağı bir düzelt. Sonra toprağı bir daha düzelt. Çünkü bir sonraki yıl tekrar buğday ektireceğim sana. Buğdayı ekersin. Buğdayı ektikten sonra bir bezelye daha ekersin ki toprağın verimi artsın. Bunu böyle döngü halinde yaparsın. Bu toprağın verimini de arttırırız. Kum bulsam buraya kum da eklerdim de toprağı daha güzel bir hale getirirdim. Şimdi odunumuz, odunumuz yok ama bunun etrafını bir çit örmek lazım, yoksa geyikler yiyecek buralara. Buraya da böyle bir kapı verirsin. Tam şuradan.
Kapı verirsin orayı. Kötü şaka. Şuradan şöyle etrafı da kapatırsın. Orada bir tarlacılığa da tarıma da başladık. Etrafı keşfetmem gerekiyor da acaba etrafı bu arkadaşla mı keşfetsem ya? Bunun zaten oku kılıcı var. Bu zaten bizim muhafızımız. Bir hayvan saldırısı halleder misin sen? Oralarda su mu var? Niye gidemedin oraya? Ha bak bundan bana lazımdı lan. Bundan bana ne için lazımdı? Sepet için lazımdı. Burada varmış bak. Bu adam askerimiz olduğu için tipi de güzelmiş. Hocam bir şuralara da baksana ya. Vallahi bir kaynak bulamadık ya. Demir falan çok uzakta herhalde. Sana da bir hayvan saldıracak şimdi. Sen de ölürsen dayanamam diyecektim. Güzel, burada demiri bulduk da inanılmaz uzakta be demir. Çok da değilmiş aslında. Burada mantarlar falan var. Burada tam kurt gelmelik bir yer burası ha. Kendine dikkat et. Demiri bulmamız önemliydi. Demiri çıkaralım. Taşımız az, odunumuz az ya. Şu an demirden önce biraz nüfusun artmasını beklemem lazım ki odun toplasınlar. Bak burada da geyikler varmış. Avcılık yapılabilir burada da. Bu adamı tutturdum vallahi, etrafı zorla açtırdım ha. Ha bizden birisi hasta olmuş. Şurayı aç abi. Buraya parasını vermeye çalışalım da parasını veremeyeceğiz tabii oraya. Güzel, iyileşmiş. Sıkıntı buğdayları topladığımızda o buğdayları işte değirmene atmamız, una çevirmemiz, undan ekmeğe çevirmemiz lazım ki bunlar da iştir yani. Şimdi bizi demire götürecek yol. Demirin taburda olduğunu düşünürsek şöyle bir şey var. Ee, mesela şu ev ya, bu evin altındaki şey ev değil abi. Bu böyle bir geçici sığınak gibi bir yer. Mesela bunu buraya atıyorsun. Adamın evi çok uzaksa kaldığı yerle çalıştığı yer. Bunun içine gidip yemek depoluyorlar. Odun falan depoluyorlar. Hani orada yatıyor, orada kalıyor. Ondan sonra çalışmaya devam ediyor. Eğer şehirde bir işi yoksa mesela. O yüzden buraya bir tane bundan atıp yanına bir maden koyulabilir. Öyle bir şey yapılabilir. Bir toplayıcı daha gerekebilir çünkü nüfusumuz elli yediye çıktı ki daha fazla ev gerekiyor artık. yedinci yılımıza geldik ve nüfus elli sekize çıktı mesela. Bu ev sayısını bir arttırmak lazım. Hemen şuraya iki ev daha verin. O evlerin önüne yol atın da evlerin belki şu yanlarından da yol daha sonra geçiririm. Eğer kule mule gerekirse de kule atarım oraya. Evlerimiz de levellerini alınca şunlar da az kalmış. Alırlar levellerini. Daha güzel kıyafetler bekliyorlar işte ki öyle bir şey için de şuraya bir tarla daha atmam lazım. Kilde de adamımız var aslında. Bizim neyde adamımız eksik ya? Bunlar niye yavaş yapılıyor abi burası? <laughs> İki kişi çalışıyorsunuz diye mi? Evet, tüccarımız gelmiş ki bizden ne istiyor? Taş istiyormuş. Satacağız. Para lazım olduğu için. Başka da bizden bir şey istemiyor. Sabun üretmemiz için gereken şeyden vereyim diyor size. Yok sağ ol diyoruz. Un vereyim diyor. Yok hocam. Sen bana mesela bunu satıyorsun, ben sana satamıyorum. Ha ben de mumu koyabiliyor muyum ben buraya? Buraya da mumları da buraya ekleyin abi. Tamamdır hocam. Benim burada üç yüz elli şu an birikti. üç yüz elli güzel para. üç yüz elli dursun. Bana şu anda bir tarla daha lazım. <laughs> Evet. O tarlayı da daha çok keten için kullanacağım. Keten de verimi düşürüyor. Ona da aynı buğday tarifesinden uygularım ben. Ketenle de kıyafet yaparız. Hem bizimkilerin kıyafeti olur hem de kıyafeti satarız. Yalnız yani keteni atacağım yerde geyikler var ya. Onlar öteye mi gidecek abi biraz? Bir tüccar daha geldi. Bu benden mesela mum istiyor. Eğer mum götürürsem buraya benden mum alacak. Demir cevheri de istiyor benden de. Öyle bir şey yok bizde hocam.
Gelecek inşallah. Şu an gelmedi daha. Mum hiç yok mu ya? Getirmiyorsunuz buraya. Mum yapan yer burası değil mi abi? Var işte, buradan buraya taşısanıza. altı Raider buradan geliyor diyor. Evet bak altı kişi geliyorlar. Bu biraz sıkıntı. Bizimkilerin kaçması gerekecek. Şu belediye binana tıklayıp da şu çana tıklarsan eğer herkes bir içeri girsin diyorsun abi. Dışarıda kimse kalmasın diyorsun. Ablacım nereye gidiyorsun ha? Brena şuraya dön lan dön. Allah Allah, millet buradan gelmiş. Bizimkiler şu anda bak kılıçla mılıçla gelmişler. Ya bizim okçu kulesinde adam yok abi. Ama bak şu vuruyor. Bu vuruyor. Bunlar nereye gidiyorlar tabi? Şu anda iyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. Şuradan bir şeyler çalmaya gidiyorlar abi. Onlar çalmadan engellememiz lazım. Bak belediye binama saldırıyor. Bizim kuleler boş. Kulelerin içinde adam olmadığı için. Güzel, bunları yavaş yavaş öldürüyoruz. Şuna sık abi, güzel. Güzel, hallettik hallettik. Hayat normale dönebilir. altmış kişiye çıktık bu arada. Sayı da güzel. Ya bu sayı güzel de burada parasını vermediğimiz için mi adam yok ya? Altın yetişmiyor ki hocam, ne yapalım? Ne yapalım ya? Daha da fazla ev atmam gerekiyor. Burayı merkez yaptığım için evleri biraz şu taraflardan atıyorum böyle. Şuraya bir dört tane daha ev versen. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Benim bu para olayını bir çözmem lazım. Bir oradan demir getirmemiz lazım. Buradan kim geliyor lan, böyle göçerek geliyorlar. Siz necisiniz hocam? on bir people gelelim mi diyorlar. Gelin, yetmiş bir kişi olduk. Aslında bu iyi mi oldu? İyi oldu. İyi oldu, iyi oldu. Yemek biraz sıkıntıya girecek. O zaman diğer bölüm şuradaki demiri çıkarırız. Yemek sorununu çözeriz. iki üç tarla daha açmamız gerekir. iki üç tane daha tarla açarız. Bakayım bak şuradaki verimlilik de fazla. Şu hayvanları öldürmeyeceğini bilsem şuraya bir tane daha tarla atacağım da. Yemek için değil de. Yanına bir tane daha atarım hatta. Orada bir hayvanları şey yaparız yani. Hayvanlar ziyan olmuyorsa. Ta buralara kadar toplayıcılığa gitmesi gerekecek benimkilerin. O zaman yolda ölebiliyorlar. Şurada bir tane daha hayvan vardı, görmüştüm. Belki oraya da avcı kulübesi yollarım. Ama bayağı boşta adam olduğu için hatta ben direkt yani şuradaki her şeyi toplayın lan deyip de şöyle seçeyim, buraları bir açalım, böyle bomboş hale getirelim. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölüm bu nüfus patlamasına karşı bir yemek mücadelesi veririz. Oradaki demiri toplarız. Biraz da para kazanmaya çalışıp tarlalarımızı geliştiririz. E buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.